Organizasyon işinde bizim şirkette çalışan efsane bir arkadaşımız var. Ömer Karaçimen. Biz e, daha önce kısa bir videoda Abdestsiz Ömer diye bahsetmiştim ama biz direkt Cenabet Ömer diyoruz. Telefonda otuz bir Ömer diye kaydeden var. Hani ya bu arada yani başıma gelen olayı anlatacağım ama biz halimize şükrediyoruz. İyi ki Üsküdar'da oturmuyoruz. Hani Üsküdar'da oturanlar ne yapıyor Ömer'le aynı yerde onu bilmiyoruz. Ömer şöyle bir cenabet arkadaşlar. Bak bizim işlerimiz yoğun oluyor. Yoğun olan bu işlerde ekipler bazı günler erken çıkıyor. Yani iki ekip varsa bir ekip bir gün erken çıkıyor. Diğer ekip bir gün erken çıkıyor. Ömer'in erken çıktığı gün kimse erken çıkmak istemiyor. Çünkü Ömer'in bindiği araba bozuluyor. Ömer'in bindiği araba bir olaya karışıyor. En başta yani en büyük olayımız da bu araba bozulmasıyla ilgili şöyle bir olayımız var. Bir gün işimiz bitti. Yani işimiz bitmedi. Birinci ekibin işi bitti. Ben onlardan büyüğüm diye beni yollayacaklardı. Ömer'le de aram çok iyi. Çok severim kendisini. Mükemmel bir çocuktur. Bir de saçları benden daha beyaz diye benim yani motivasyon kaynağımdır. Ömer'e bakıp sonra kendime bakıp oh halime bir şükür dediğim için dedim ki Ömer kardeşim gitsin. O da çok yorgun. Bugün onun ekibi gitsin dedim. sekizde çıktılar. Biz on birde evdeydik. sekizde çıkan ekip on ikide evdeydi. Biz on buçukta çıktık. Onlar yedi buçuk sekiz gibi çıktı. Ömer'in bindiği araba Kadıköy'de kedi eziyor yanlışlıkla. Kadıköy'de hayvansever ablalardan birine denk geliyorlar. Günün sonunda yani günün içerisinde kedi, mahalleli, teyzeler, daha sonra olay karakol, veteriner, veterinerde kedi ölüyor, karakol devam ediyor. Böyle uğraşıyorlar. Daha sonraki bir olayda İstanbul'da yeni havalimanına gittik Ömer'le araçla. Araç bozuldu. Hem de koruma şube mi ne var orada, özel bir polis dairesi var. Onun tam önünde bozuldu. Böyle polisler akreplerle falan çıkıp ne yapıyorsunuz siz burada falan dediler. Ömer boş arazide yani onca asfaltın üzerinde o bölge, havalimanındaki bölge böyle çok temizdir. Çok detaylı bir bölgedir. Orada nasıl yaptı yaptı böyle kocaman bir sakıza bastı ayakkabısıyla ve sakız ayakkabısına yapıştı. Hani bakın arabayı itmeyi zartı zurtu demiyorum. Hani sonra Cenabet Ömer deyince bize kızıyorlar. Daha önce de söylemiştim. Emir abi biz varsak sorun yok diye bir sloganla şirketini kurmuş. Ama şirketi kurarken Ömer'le daha önce çalışmamış. Şimdi Ömer'de yani bu olaylar kesinlikle bitmiyor. Hani Ömer'in yanında cep telefonunuz bozulabilir.
Bozuluyor da yani. Hani Ömer'le bir yere gidiyorsunuz, aynı anda telefonlarınız bozuluyor. Şirket aramanız gerek, ara- arayamıyorsunuz. Ya da bir işin hazırlığında, bizim için hazırlıklar kolay işlerdir. Hazırlıkta böyle bir iki iş yapılır, gidilir. Eğer işin hazırlığında Ömer yoksa o işte sorun çıkmaz. Ömer varsa hazırlık bitmiyor. Böyle bir pandeminin yine sonlarına doğru elektrikli arabaları tanıtacağımız bir işimiz vardı. Biz de çok bilindik böyle bir markanın arabalarını tanıtacaktık. Yani Türkiye'de gençlerin ilk istediği araba markası diyeyim. Markada birkaç tane araba var. Hani şöyle bir ipucu vereyim. Ben Mini'yi tanıttım mesela. Şimdi üç tane farklı marka, dört ya da beş tane araba vardı. Güzel, klas bir marka olduğu için, üst seviyelere hitap eden bir marka olduğu için biz de böyle baskılı tişörtler yerine böyle şık giyinelim istedik. Hatta markanın içinde bir tane yabancı bir araba vardı. Yani şey, yabancı demeyelim, böyle bir hayvan ismi olan bir araba var. Onun elektriklisi vardı. O arkadaşlar daha da cix giyinecekti. Şimdi bize bej rengi kanvas pantolon lazım. Defacto'nun stoklarında otuz beş bin tane gözüküyor. Ama Ömer on yedi mağaza geziyor ama bulamıyor. Çünkü okulların açılmasına denk geldi o gün. Herkes o pantolonlardan satın almış. Onu da geçtim. Zara'dan çok pahalı bir mont alacağız. O özel diğer lüks araba için. İki kişi daha, iki tane mont lazım. Mağazayı arıyorum. Diyor ki mağaza, abi merak etmeyin on beş yirmi tane var diyor. Ömer'i arıyorum bu mağazaya git diye. Ömer gidiyor, diyorlar ki abi biraz önce satıldı. Hani Ömer'i normal şartlarda başka birini yollasaydık, şartlar düzgün, doğru ve şanslı gitseydi bir buçuk saatte çözeceği işi Ömer maalesef bir gün dolaşarak çözebiliyor. Ama Ömer'e kızmıyoruz tabii. Ömer'in bir suçu yok bunda. Zaten biz bu arada çözdük. Ee, geçen hafta Dilovası'nda bir etkinliğimiz vardı. Dilovası dönüşünde Mecidiyeköy'de bu emniyetin arkasında Osmanlı hamamı var. Böyle güzel de bir hamam. Havuzu var, saunası falan var. Biz orada geçen Ömer'i yıkadık. Yani Ömer'i beş kişi yıkadık. Tellaklar dedi ki bize, abi artık bu bizim işimiz. Dedik ki hayır. Parası neyse verelim, bu bizim işimiz. İşimizi riske atamayız. Umarım bir sorun yaşamayacağız. Bundan sonra. Gerçi Ömer üç gündür falan evde yatıyor. Biz nasıl keselediysek derisi soyulmuş. Yani e, babası aradı bize. Ömer eve dedi ıstakoz gibi geldi. Biraz kırmızıydı. Dedik ki pis herhalde. Yani pisti ondandır dedik. Hani pis falan değildi. Çocuk bembeyaz bir çocuktu. Gerçekten bembeyaz girip kıpkırmızı çıktı.
Cenabet Ömer çok efsanevi bir arkadaş. Üsküdar'da oturuyor. Tam yeri hem bilmiyorum hem de hani paylaşmayacağım. Ama Üsküdar'da oturan, bu videoya denk gelen biri varsa tesbih seven beyaz saçlı Ömer'i hatırlar. Ömer umarım bana kızmaz. Gerçi, gerçi kızmasın diye kız arkadaşının ismini vermedim, soy ismini vermedim, oturduğu mahallenin ismini vermedim. Çok tatlı bir kız arkadaşı var. Ona da buradan selam ediyoruz. Yani Ömer çok güzel bir çocuk. Çok güzel bir çocuk ama işte cenabetlik olmayınca olmuyor yani. Hani bir söz var ya, vermeyince Mahmut, neylesin Mahmut diye. Olmayınca olmuyor Ömer. Sadece yıkanırken hani iyi şey yap yani, kuru bir yerin kalıyor muhtemelen. Yani birçok olay yaşamışızdır bu arada Ömer'le ilgili ama hatırladıkça artık ufak ufak anlatırım. Cenabet Ömer'e buradan sevgiler.